Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Survivor 2024 All Star'a dün gece itibariyle sevgili Sercan Yıldırım veda etti. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Bir de şarkı ben okuyabilir miyim Murat abicim?
Tabii Furkan'cığım.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Güzel. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar diyoruz.
Bravo Furkan Dede, çok güzel.
Sercan Yıldırım için efendim kendisine geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Evet, Sercan Yıldırım. Ah Sercan'a.
Buyurun.
İşte en son söylediğim çok önemli. Dedim ki şiirimde sen de...
Çok çok özür dilerim. Bu arada sevgili Özdemir Erdoğan abimize de buradan kocaman selam gönderelim. Onun bir şarkısıdır. Buyurun.
Evet, efsane Özdemir Erdoğan.
Ya.
Evet, son söylediğim şiirde çok önemli benim için. Sen de maalesef sonlara doğru kalmadı derman. Sercan, Sercan. Evet, gerçekten sonlara doğru onda artık derman kalmadı. Yani robot değil ya bu adam. Bu da bir insan.
Yani.
İnsanın da belli bir limiti var, takatı var, savaşma gücü var. Onda artık derman maalesef kalmadı.
Artı heyecan. Derman artı heyecan bence.
Ben heyecana katılmıyorum Furkan'cığım. Neden dersen bu adamın yani 40 bin, 50 bin, 60 bin kişinin önünde maça çıkmış bir adamın burada heyecan yapacağını ben çok düşünmüyorum.
Hayır.
Derman kalmadı.
Heyecan kalmadı diyor.
Heyecanı da kalmadı.
Ha heyecan, pardon ben de şey diyorsun anladım. Yani heyecan, yani heyecanlandı. Ha, anladım ha.
Hayır, hayır. Yani dermanı kalmadı, heyecanı da kalmadı yani.
Anladım. Anladım.
Artık iş onu cezbetmemeye başladı yani.
Tamam ben bravo, o ayrı konu. Evet ama şöyle baktığım zaman ama bence esas derman. Çünkü kendi de söyledi zaten Furkan, yani yoruldum artık dedi. Çık düellolara, çık düellolara, çık düellolara. Yoruldu adam.
Ben sana bir şey söyleyeyim Murat abi bak. Kaçıncı düello oldu bu adam?
8.
8 düello oldu. Bir de bu kaptanlık seçiminde Sercan Yıldırım sona bırakıldı ya. Bir de alacak mısın, almayacak mısın muhabbeti falan oldu ya. Bence oralarda Sercan Yıldırım etkilendi yani. Hani dedi ki ya şimdi haklı olarak evet, diyor ki ben de milli futbolcuyum.
Sona bıraktılar.
Şampiyonlar Ligi'nde top oynadım. Yıllarca bu <clears throat> ülkeye hizmet ettim. Spor müsabakalarında ne kadar başarılı olduğumu bütün Türkiye gördü. Ben burada sona bırakılacak adam değilim.
Zaten esas en büyük psikolojiyi orada yaşadı. Psikolojik sorunu orada yaşadı. Ben daha önce de söyledim. Yani Sercan Yıldırım şimdi listede sonuncu ya. Ve Sercan Yıldırım normal Survivor'da esas gerçek kimliğini ortaya koyamıyordu. Yani hep sonuncu oluyordu ve bu onda psikolojik sorun yarattı. Ne sorun yarattı biliyor musun? Acaba ben burada karizmayı mı çiziyorum? Ve düellolara onun için çıkmak istedi. Düellolara çıktığı zaman çünkü orada gerçek Sercan'ı gösterebiliyordu. Öteki tarafta psikolojikman eziliyordu. Yani sonuncu Sercan, işte başaramayan Sercan. Bu tabii ki yıllarca Galatasaray'da milli takımda oynamış, forma giymiş bir adam için bir karizma bozukluğu olabilir Bursaspor'da.
Bursaspor.
Ama oraya çıktığı an düello alanına bambaşka bir Sercan görüyorduk biz izleyiciler. O da ondan şey alıyordu, güç alıyordu. Onun için düellolara girmek istiyor. Çünkü öbür tarafta ezildiğini de biliyor. Zaten görmüyor musun? Devamlı adam yazılacağını da biliyor. Ve kimseyle de dalaşmak da istemiyor. Sorun da çıkarmak istemiyor. Öyle bir tarzı vardı. Ama düellolara geldiği zaman gerçek Sercan'ı hepimizin gördüğünü biliyordu. Bu yüzden de bence o psikolojiyle sürekli yazılmak istedi, düelloya gitmek istedi. Benim şahsi fikrim bu.
Yani şöyle, siz beni devamlı yazıyorsunuz, ben de düelloda hepinizi tek tek eleyeceğim dedi.
Evet.
Ama gerek kaptanlık seçimleri, gerek devamlı ilk yazılan isim olması, yani sonuçta Survivor'da zor bir yarışma, tek başına mücadele etmek gerekiyor ama arkadaşlarının bir nebze bile olsun sana destek vermesinin önemi de çok. O desteği de göremedi Sercan.
Bir tek Özgür'den gördüm.
Ha, ama çok ilginç bir destek gördü. Çok ilginç bir destek gördü. Aleyna ile olan mücadelesinde inanılmaz bir destek gördü mesela. Oralara geleceğiz. Hani Sercan mesela bu sezon görmediği desteği Aleyna ile olan maçında görmüştür yani bütün Survivor yarışmacıları tarafından.
Ama Aleyna birazdan konuşacağız da Aleyna kimle oynarsa oynasın zaten onlar onu tutardı. Yani oradaki bütün yarışmacıların ben Aleyna'nın. Aleyna orada mesela deseler ki Aleyna gel oradan bir tane şey bulalım mesela serçe, kuş mesela gelsin. <laughs> Kuşu tutarlardı.
Tabii.
Öyle bir durum vardı ama Aleyna da onlara en güzel cevap verdi.
Yani orada zaten mevzu Sercan değil.
Birazdan konuşacağız.
Mevzu Aleyna.
Herhalde canım.
Mevzu Aleyna. Buyurun efendim.
Evet, bugün güzel konularımız var. Uzun uzun konuşacağız diye düşünerek ben evet çok hazırım.
Çok hazır gördüm sizi.
Önce Sercan'la ilgili konuşayım. Sercan'ı tebrik ediyorum. Geçmiş olsun diyorum. Bence güzel bir Survivor çıkardı. Parkurlarda belki takımın içinde ada hayatındaki performans anlamında gölgede kalışını düellolarla cevabını vererek destekledi ve kendi bir düello hikayesi yarattı. Düelloların kralı. İşte artık Aleyna'ya da diyorlardı ki işte ele de şunu kurtaralım yoksa böyle böyle finale gidecek. Bu da bir başarıdır. Sercan 8. düellosunda elendi ya. 2020'de hatırlıyor musunuz? 8 dokunulmazlık kazanıp galiba 8. de elenmişti. Böyle onluk bir pakette. 10 dokunulmazlık tek bir SMS'e bakarak yapılıyordu. İlk 8'ini Sercan kazanmıştı. 8 değil miydi o rakamda?
9'da 7 diye hatırlıyorum.
9'a 7 mi? Yani 8. de elendi gibi hatırlıyorum ben.
Olabilir.
Sonuna kadar geldi, sonunda elendi gibi bir durum oldu.
<clears throat> Evet 8. Yani yine 6'da
6'da 6 yapmıştı çünkü.
Yani evet.
6 mıydı? Tamam, yani yine öyle benzer bir başarısı vardı.
Üçüncüsünde sadece bir tanesini kazanmıştı.
Evet. Böyle dokunulmazlıklarda iş elenmeye geldiği zaman bir başarı gösterdi. Tabii dün akşamki psikolojisi şöyle farklıydı bence. Sercan bugüne kadar hiç final düellosunda kalmamış. Evet düellolara kalıyor ama ilk düelloda rakibini eleyerek kurtuluyordu. Şimdi orada şöyle bir psikoloji vardı belki onu rahatlatan. Çünkü 4-1'den 4-2'den geri geldiğini biliyoruz Sercan'ın. Dün bir kez daha yaptı 4-2'den Yunus Emre ile oynarken geriden geldi. Ve bütün rakipleri, arkadaşları diyor ki Sercan'da inanılmaz bir konsantrasyon var, inanılmaz bir pes etmeme, bırakmama, geriden gelme var. Geri geri <clears throat> kürek çekerek adam oyunları tamamlıyor.
Dediler ama oradaki psikoloji belki de şöyle daha sağlam. Elenirsen final var. Tesellisi var orada belki. Ama Aleyna ile çıktığında eğer yenilirsem eleneceğim riski vardı. Belki de o psikolojiyi kaldıramadı. Artı %60-70'inde yorgunluğa veriyorum. Ciddi anlamda yorulduğunu ben de gözlemledim. Oyun zaten 3-1 olduğunda Aleyna'ya karşı 3-1 mağlup düştüğünde beni bir salın dediğinde kafasında Sercan vedalaştı Survivor'la bence ve senin de dediğin gibi heyecanı bitti. Heyecanı, inancı veya hani bu hafta bunu kazansam haftaya yine aynısı olacak ve belki daha büyük hezimetle eleneceğim noktalarında tartılar oldu kafasında. Ve orada bence zihinsel bir veda etti. Artı güç anlamında gerçekten stick atışlarından bahsedeceğim. Aleyna ve Sercan'ın mükemmele yakındı. Sercan'ınkiler de dahil olmak üzere. Hatta orada galiba Nagihan dedi, yorgunluğun avantaj olduğu bir atış bu. Çünkü çok güçlü atarsan resete gidiyorsun. O böyle güçsüz kollarıyla inanılmaz mükemmel atışlar yaptı stick'te. Ama çok daha iyi attığı, ilk turda çok çok daha iyi attığı kum torbalarında yok oldu gitti Sercan. Yani bakın Aleyna da neredeyse 5'te 5, 6'da 5 bitirdi stick'i. Sercan da bu arada. Yani 5 atıştan atsa neredeyse devam etse o da 5'te 5 yapacak ama kum torbasından o kadar geride geldi ki ve bir etap önce izlemişiz. Kum torbasında bu adam hiç böyle atmıyor. Orada dedim ki Sercan'ın gerçekten gücü bitti. Çünkü daha dinlenmiş bir Aleyna vardı Atakan'la oynadıktan sonra. Bence çok Aleyna için iyi oldu. 5-0 yenilgi belki kötü duruyor olabilir ama hiç yorulmadı boşuna. Yani Atakan çünkü ilk iki oyunda, üç oyunda belli etti ki Aleyna'yı zorlayacak. Bence 10 numara hareket yaptı Aleyna. 5-0 yenilerek, yani bilerek veya bilmeyerek. Dinlenmiş bir şekilde çıktı. Yunus Emre'nin karşısında gerçekten 9 oyunda çok yorulan bir Sercan sonlarda tükenmişti. Heyecan da bitmesiyle kafasında da bitirdi. Fiziksel de bitti ama tebrik ediyorum. Bence güzel bir Survivor çıkardı. Geçmiş olsun.
Bu arada tabii ki bizim tahminlerimiz vardı. Bir tek siz Sercan elenir demiştiniz.
Teşekkür ederim Furkan'cığım. Sağ ol.
Sizi tebrik ederiz efendim.
Çok teşekkürler.
Masamızın çiçeği olarak hepimizi alt ettiniz.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Tabii ki sonuçta yarışmacıların elenmesine biz mutlu olmuyoruz ama biz de burada birer tahminde bulunuyoruz.
Evet.
Bu arada yönetmenimiz Tuğba'dan rica... Aa, abi biz mavinin tonları gibiyiz şu anda, bakar mısınız?
Evet, gerçekten inanamıyorum.
İnanılmaz.
Full mavi.
Mavinin her tonunu şu anda TV8 ekranlarında görebilirsiniz. Bence biz bu konsepte devam edelim. Mesela bir günde mesela hani turuncunun <laughs> tonlarını yapalım.
Tek renkten gidelim.
Bir gün böyle sarının tonlarını yapalım. Güzel bir dayanışma olur diyoruz ve muhteşem gömleğiyle sevgili lordumuz İhsan Tarkan'a dönüş yapıyoruz.
Ben uyarım.
Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle tabii ki Sercan Yıldırım'a geçmiş olsun. Evet, iyi bir Survivor çıkardı ama son döneme geldiğimizde hani böyle şirketlerde veya iş yerlerinde bir tane bir personel, bir çalışan bir çocuk vardır böyle canla başla çalışır ama yavaş yavaş bir isteği gider. Bir böyle ondan performans düşer. Sonra böyle konuşursun ya bu çocuk da bir sanki fişi çekti gibi istifa mı edecek acaba falan. Sercan o görüntüyü vermeye başlamıştı son dönemde. Yani bakıyorsun takım seçmesinde en son adam. Sercan'ı karşı taraf mı alacak, bu tarafa mı verilecek durumuna düştü. Bu tarafa kaldı, bu tarafta çıktığı bütün oyunları kaybetti. Yani sadece düellolarda oyun kazanan ama Survivor'da hiç oyun kazanamayan bir adama dönüştü. Aslında bir yerde böyle istifa verecek gibiydi. Yani Survivor'dan istifasını isteyecek gibiydi. Ama yine düellolarda bir tarih yazmak istedi. Bence özellikle Yunus Emre ile olan düellosunda bütün gücünü harcadı. Oradan bir geri dönüş yaptı. 4-4'e getirdi durumu. Ama Yunus Emre'yi kaybettikten sonra biraz enerji azlığı, biraz Survivor'da düştüğü durum, biraz acaba istifa mı etsem, motivasyon ve heyecan eksikliğiyle Aleyna'nın karşısına çıktı. Ama bence orada şunu da yaşadı biraz. Herhalde kazanırım rahatlığı da vardı. Aleyna çok daha diri çıkınca ve bence mükemmel bir oyun sonu seçince, çok zekice bir oyun sonu seçildi Aleyna tarafından. Ve dolayısıyla o oyun sonu Sercan'ı bitirdi. Orada Sercan dediği gibi belki de 3-1'de istifasını verdi. Tamam dedi ya ben bu şirketten ayrılayım artık dedi. Çünkü artık o şirkete karşı aidiyeti kalmadı. Yani Sercan'ın Survivor'a karşı böyle bir aidiyeti kalmadı. Şöyle ufak bir pamuk ipliğine bağlıydı. Aleyna da geldi onu kesti. Aleyna'yı da tebrik ediyorum bu arada. Ben de Acun abinin anketindeki gibi %55 de Aleyna gider diyenler, ben de öyle düşünüyordum. Kalbim öyle mi diyordu? O ayrı bir konu. Onu zaten söylememiştim o gün. Çünkü son yaşananlardan sonra çok Aleyna'nın gitmesini istemedim. Yani son yaşananlar aslında bize böyle bir hayat dersi gibi bir şeydi. Çünkü son yaşananlar üzdü beni. Murat abinin konuşması, Hanzade'nin konuşması, senin benim yorumlarımız, o geceyi hatırlıyorum cumartesi gecesi. Biz böyle Aleyna'ya karşı yapılan tavrın doğru olmadığını konuşmuştuk. Bunun üzerine Aleyna'nın gitmesini istemezdim ama potaya bakınca da buradan herhalde Aleyna gider. Çünkü gerçekten orada aslanlar kaplanların arasına düşmüş bir civciv gibiydi gerçekten. Kendileri de öyle betimledi ama bu kız oradan uçtu kaçtı, helal olsun. Asla ona gölge düşmesin Sercan'la ilgili söylediğimiz yok yorgunluk vesaire. Yani ben tebrik ediyorum. Aleyna'nın böyle bir potadan çıkması çok büyük bir başarıdır. Başka başka isimlere bir gözdağıdır. Bundan sonra her şeyi söyleyebilir. En doğal hakkıdır. Ama şimdi madem Sercan gitti, Sercan'la ilgili söyleyeceklerimizi tamamlayalım. Vallahi Sercan iyi ki gelmiş sezona. Ara ara kendi kurallarını koydu Survivor'a. Ara ara böyle nabızı yükseltti. Ara ara böyle tansiyonu yükseltti. Karşı taraflı olan atışmalar, kendi kendine kural koyup çizgiler çekmeler, bundan sonra bu böyle olacak demeler bizi bazen güldürdü, bazen garipsedik onun o tavırlarını ama her sezon Sercan oraya geldiyse bir damga vurur. Bu sezonda damgasını vurdu mu vurdu. Tebrik ediyorum. Yolu açık olsun. Öğrenciler onu bekliyor.
Dönsün. Hayatta da başarılar Sercan'a. Her zaman zaten görüştüğümüz arkadaşımız.
Bu arada tabii düellolarda ben iki kişiyi de tebrik etmek istiyorum. Bu genel bir tebrik. Bir tanesi Ogeday, bir tanesi Özgür. İki tane koç oldu artık sanki bu Survivor'da.
Kesinlikle.
Hani orta yaş ve üzerinin koçluğunu Özgür yapıyor. Orta yaş ve altının koçluğunu da <clears throat> sevgili Ogeday yapıyor ve ikisine de çok yakıştı. Hani bu Survivor'ın iki tane koçu olursa kim olursa derseniz Ogeday ve Özgür derdim ben de.
Ogeday ve Özgür.
Tebrik etmek lazım ikisini de diyorum. Murat abicim bir yere girecekmiş gibi bana bakıyorsunuz. Girin de hepimiz rahatlayalım. <laughs> Yani evet ama böyle bakıyorsunuz bir yani hazırsınız gibi hissediyorum.
Ben sana hep bakıyorum ama. Bakmadığım an yok. Gözlerimi senden alamıyorum. Çünkü senin o boncuk gözlerine nasıl bakmadan durabilirim?
Allah Allah.
Yani sanki böyle çekiyor gözlerim, boncuk gözlerim.
Allah Allah maşallah.
Vallahi çok çok güzel gözleri var.
Peki tabii.
Ben şimdi bak, ben bir kere şimdi şiirle başladım ya. Sercan'la da başladık. Sercan'ı yolladık.
Tabii.
Ama şimdi kalan birisi var.
Falan evet.
Madem ondan bahsedeceğiz, o zaman benim yapacağım bir şey var.
Evet.
Ben eğer ondan bahsedeceksem, o kadından bahsedeceksem beni kimse durduramaz.
Şu an ne yapacağınızı çok merak ediyorum.
Bir şiir daha mı?
Hayır.
Evet.
İşte bu alkışlarım ona. Ayakta alkışlıyorum. Aleyna Kalaycıoğlu.
Buyurun.
Tarih yazdı, tarih. Gerçekten ve gerçekten tarih yazdı. Onu yürekten kutluyorum. Cumartesi geceki programda sen herkese ders vereceksin ve orada kalacaksın demiştim. Ve gerçekten de ders verdi. Bütün Türkiye'nin gözü önünde 3 tane erkeğin arasından Survivor'ı terk etmedi. Bir tarih yazdı. Kadınların gücünü gösterdi. Kadınların gücünü gösterirken oradaki kadınlar da ona destek vermedi. O çok enteresan. Yani kadınların gücünü gösterdi diyorum. Bak, kadınların gücü derken oradaki kadınlar maalesef ona o desteği vermediler. Çok üzüldüm.
Damla verdi.
Bir tek Damla verdi.
Hemen Murat abiyle aramızda o görüntüleri Mustafa'cığım aldırmıştık ya.
Bir tek Damla destek verdi. Diğer kadınlar, ben ne isterdim biliyor musun? Şimdi 3 tane erkek ve Survivor tarihinde bir ilk. Bir tane kadın o 3 erkekle mücadele ediyor. Ey oradaki kadınlar, Damla dışındaki kadınlar. Ya olacak şey mi kardeşim? Survivor 10 gün sonra 20 gün sonra bitecek. Ama tarih yazacak bir kadın var. Sizin hem cinsiniz. Ve bu kadın 3 tane erkek arasında tarih yazacak. Sizin onu desteklemekten başka yapacağınız hiçbir şey yoktu. Ben olsam onların yerinde Survivor'ı falan unuturdum. 5 dakikalığına, 10 dakikalığına orada o kadına destek verirdim. Size yakışan buydu. Ama yapmadınız. Çok üzüldüm, çok.
İnanamazsın bu kadar üzüldüğüme. Hani diğer kişilerin desteklemeleri de tabii ki önemli. Ama kadınların destek vermesi benim için çok önemliydi. Ya bu kadın orada 3 tane erkekle yarışıyor ya. Bir destek verin kardeşim, ölür müsünüz yani? Bağırın. Aleyna, Aleyna, Aley, Aley. Ne oldu ya? Şey mi? Buralarınız mı acırdı? Kadına destek verseniz ne olurdu ya? Olmadı. Bak ben burada gece seyrederken inan hayatımda bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Aleyna için heyecanlandım. Çünkü orada bir kişi bile Damla dışında bir kişi kadına destek vermiyor kardeşim. Ve hepsi de kadının gitmesini istiyor. Ne yaptı bu kadın size bu kadar ya? Sanki hepiniz dört dörtlüksünüz. Hiçbirinizin Survivor'da en ufak bir hatası yok. Bu kadın orada en suçlu, en sevilmeyen, en Survivor adasından gitmesini istenen kişi havasına soktunuz. Ama helal olsun sana Aleyna Kalaycıoğlu. Senin için kelimeler kifayetsiz kalıyor. Tarih yazdın. Helal olsun. Vallahi helal olsun. İnanılmaz. Yani kadın oradan çıktı ya, o kadını ayakta alkışlamak lazım. Nitekim de ben alkışladım. Helal olsun Aleyna Kalaycıoğlu'na. Aleyna Kalaycıoğlu'nu oraya yollayan kimdi abi? Yani Aleyna Kalaycıoğlu'nu o takımda esas oraya gitme sebebi bence Avatar Atakan'dı. Avatar Atakan çıktı, dedi ki ben dedi oynamak istiyorum. Takımsal düşünmedi ve Avatar Atakan orada oynadı ve takım kaybedince de Aleyna Kalaycıoğlu'nun adı yazıldı. Şimdi Aleyna Kalaycıoğlu'nun adı yazıldı ve Aleyna Kalaycıoğlu artık Avatar Atakan'la oynadı değil mi? Avatar Atakan'la oynadı ve Avatar yendi. Avatar rahatladı. Peki Avatar rahatladıktan sonra Aleyna Kalaycıoğlu'nun rakibi kim oldu en sonda? Sercan mı oldu? Sercan hangi takımdaydı? Karşı takımda değil mi? Avatar Atakan'ın takım arkadaşı kimdi o pozisyonda?
Aleyna.
Aleyna'ydı. Peki Avatar Atakan, hem sen bu kadının o düelloya gitmesine sebep verdin.
Evet.
Hem de senle şu anda aynı takımda rakiple mücadele ediyor. Senin kimi tutman gerekir? Ben olsam Aleyna Kalaycı.
Tabii ki Aleyna.
Peki adada kimin kalmasını istemen gerekir?
Aleyna.
Sercan'ın mı? Hayır. Verin kardeşim VTR'yi görsün herkes. Verin VTR'yi benim istediğim Mustafa'cığım.
Verin bakalım VTR'yi.
Ne diyor Avatar Atakan bakalım. İşimiz hala ve hala Aleyna gitsin diyor. Sercan kalsın daha iyi diyor. Yani hesapları bitmemiş. Aleyna Kalaycıoğlu'na ilgili kadının düelloya girmesinin baş mimarı ve hala da kadının o adadan gitmeni istiyor. E kardeşim bari şimdi destek ver. Sen zaten kadını yendin. E bari rakibe karşı destek ver. Ama Avatar hala Sercan kalsa daha iyi diyor.
Vallahi billahi ben anlamadım. İnanılır gibi değil yani. Ey Avatar Atakan, sen Survivor'a gelmiş geçmiş en önemli yarışmacılardan bir tanesisin. Şampiyonsun, Avatar Atakan'sın. Saygıyla önünde eğiliyoruz. Ama ve lakin bu yaptıklarını bir de gelince sen bak. Neler yaptım acaba ben de bir aynaya bak Avatar'cığım. Sana hiç yakışmıyor ya. Sen kadını zaten potaya sokturmuşsun. Kendin kurtaracağım diye. Bir de kardeşim hala rakiple yarışan kadınla ilgili diyorsun ki Sercan kalsa daha iyi olur. Vay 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 vay. Hiç olmadı. Yani hiç olmadı, hiç olmadı. Avatar'cığım senin şampiyonluğuna saygıyla eğiliyorum ama şunları çıkınca bir izle Allah aşkına. Kendini bir izle. Ben inanamadım yani. Şu lafına inanamadım. Hala kadın gitsin diyor abi. Rakiple oynuyor, ne kadın gitsin kardeşim. Sen hala Sercan'ı hala ne matematik hesabı yapıyorsun? Zaten yaptığın matematik hesaplarını profesör oldun, matematik profesörü. Kadın az daha senin yüzünden gidiyordu. Kaldı kadın. Helal olsun Aleyna Kalaycıoğlu. Bir kez daha alkışlıyorum.
Murat abicim size bir sorum var.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz sizin de son zamanlarda övdüğünüz Survivor'ın 3 silahşörleri vardı. Bunlar Atos, Protos, Aramis. Yani Aleyna Kalaycıoğlu, Nefise ve Nagihan. Ve biliyorsunuz bir de dördüncü var. D'Artagnan.
Ha şimdi ben D'Artagnan nerede diyecektim sana.
Yunus Emre. Yunus Emre.
Ha, sen onu bulmuşsun ha.
Yunus Emre.
Evet.
D'Artagnan orada diye.
Ben de dedim D'Artagnan'ı söylemedi bu dedim.
Yok.
Yani Yunus Emre için değil de sen D'Artagnan'ı unuttun zannettim ha.
Hayır, D'Artagnan unutur muyum abi?
Evet.
Şimdi bu Atos, Portos, Aramis var ya.
Evet.
Bunlara ne oldu bir anda? Hani bunlar inanılmaz bir arkadaşlık gösteriyorlardı. Survivor'ın 3 silahşörüydü. Siz de metiyeler düzdünüz bu arkadaşlıklara.
Evet.
Kadın dayanışması dediniz.
Kadın dayanışması dediniz.
Evet dedim.
Nerede bu arkadaşlık?
Vallahi Furkan dede, şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sadece bu üç kadın için değil, oradaki bütün yarışmacılar için ben bakıyorum mesela izlerken ben hayretler içerisine düşüyorum. Yani nasıl bu kadar bir anda insanlar birbirini sevebilir? Bir anda insanlar birbirini sevmeyebilir. Bir anda insanlar birbiri için bir şey yapar, bir anda onun için çok kötü şeyler yapar. Ben anlayamadım. Haklısınız. Burada üç tane kadının ne oldu da o üç kadının Aleyna, pardon iki tane Aleyna'yı sayma zaten Aleyna yapıyorlar. O iki tane kadının Aleyna Kalaycıoğlu'na destek vermemesi gerçekten ve gerçekten şaşkınlık içerisinde izledim. Ama sırf onlar değil, kusura bakmayın. Hani sırf onlara da yüklenemiyorum. Neden dersen oradaki bütün yarışmacıların dengesizlikleri var. Mesela 10 saniye önce Furkan'ım, boncuk gözlüm, senden güzel gözü olan yok bu masada. Lord, sen var ya, senin gözlerin var ya, inanılmaz Furkan'ın gözleri hikaye. Böyle yapıyorlar. Ben ne yapayım şimdi, bana anlat. Bana bir cevap ver.
Ama burada önemli nokta bence son zamanlarda ortaya çıkan Nefise, Nagihan ve Aleyna üçgeniydi.
Tamam.
Şimdi diğer yarışmacılar destek verir vermez.
Evet.
Şimdi mesela Atakan Aleyna'ya destek verir vermez ama burada bir dayanışma vardı.
Hiç beklemedim desteğini. Aynen.
Biz kızlar böyle...
Bravo. Peki bence Nagihan niye bu kadar ağladı Sercan için? Onu da bir kafanızda, onu da bir tasarruf yapın. Yani Tasarruf yapın denmez ya, nedir?
Tasarlayın.
Tasarlayın.
Ben tasarladım.
Heh, şimdi bak o da çok mühim.
Yani ben şurada şunu söyleyebilirim ki Murat abicim bakın şimdi ben başından beri şunu iddia ettim.
O da çok mühim. Nagihan niye bu kadar ağladı Sercan için? Orada bir köşeye yazın. Tamam.
Açıkçası ben Aleyna Kalaycıoğlu'yla Nagihan Karaden'in arkadaşlığını hiç samimi bulmadım. Başında da bulmadım zaten. Yani sadece mış gibi yaptılar ekran karşısında bize. O da Yunus Emre'ye hep birlikte saldırabilmek için herhalde bir nedendi. Yani üzgünüm ama bence izleyenlerin hiçbirine bu samimi gelmemiştir. Yani bakın ben ne dedim? Yunus Emre ile Ogeday'ı bile bir arada düşünebiliyorum.
Şimdi ben onu soracaktım sana.
Ama Nagihan'la Aleyna Kalaycıoğlu hani biri Kuzey Kutbu gibi, biri Güney Kutbu gibi.
Peki güzel, öyle düşünüyorsun. Bir de madalyonun diğer tarafına bak, sana bir örnek vereceğim. Mesela Ogeday ile Yunus Emre'nin şu andaki arkadaşlığını çok samimi buluyor musun?
Hayır.
İşte aynı şey Furkan.
Ama
Onlar da yumruk yumruğa birbirine girdiler abi.
Arkadaş derken teknik bir destek gibiydi.
Ha, ortalık, biz kaç gün bunu konuştuk yani.
Murat abi buradaki ikisi arasındaki fark şu.
Görüntüler falan vardı, inanılmazdı yani. Onu soruyorum.
Nagihan Aleyna ile beraber oturup biz artık birlik <laughs> beraberlik adı altında ilelebet yürüyeceğiz. Düşmanlarımız belli, stratejilerimiz belli. Bize karşılar kızlar. Hadi kızlar hazır mıyız? Voltran'ı oluşturuyoruz. Şimdi bak Yunus Emre öpüyor, tamam eyvallah sarılıyorlar ama bu arada Ogeday da gerçekten teşekkürü hak edecek bir destek veriyor. 2 haftadır Yunus Emre'ye. Yani bak şimdi. Şimdi mesela Nagihan bugün Aleyna'ya o desteği verseydi ben derdim ki evet bu arkadaşlığın altı dolu. Ogeday Yunus Emre'ye 2 haftadır inanılmaz dersler veriyor ve Yunus Emre dedi ki öğretmenler gününde sana dedi hediye alacağım ve ben geçen hafta da izah ettim.
Hediye alacağım.
Bakın dedim sevgili Yunus Emre, tabii hani söz tohumdur burada söylüyoruz. Ogeday'a dön elini öp dedim adamın. Gerçekten çok büyük destek verdi. Yunus Emre'nin bugün Sercan'ı yenmesindeki en büyük sebep Ogeday'dır. Bakın yani şöyle hani %50'si abartı olur.
%50'sini bak yazarım yani.
Neden?
Ama gerçek.
Çocuğun kendi yeteneği yapan çocuk ama bir koça ihtiyacı varsa o koç Ogeday yani.
Tamam mental.
Pardon, sana bir şey sorayım. Sen şimdi bu soruyu sordun ya bana. Şimdi benim aklıma geldi. Sen bu soruyu sormadan önce benim buradaki bağırmalarım, tavırlarım neydi zaten? Ben ne dedim? Hiçbir kadın Aleyna'ya destek vermediler dedim. Zaten ben duygularımı anlattım.
Anlat, konuyu konuşuyoruz ama.
Ha, anladım, hayır.
Mevzu konuşma.
Zaten ben duygularımı zaten sen sormadan anlattım. Dedim ki hem cinslerinize kardeşim niye destek vermiyorsunuz? Burada diğer kadınlara burada duygularımı anlattım. Zaten benim duygularım o. Şimdi benim için burada Ali, Hüseyin, Hasan, Ayşe değil sorun. Sorun kadınların orada bir kadına destek vermemelerine ben taktım kafayı. Esas benim derdim o.
Siz genel olarak değerli.
He.
Buyurun efendim.
Yok ben <clears throat> Seda'yı ve Merve'yi ayrı tutabilirim. Yani burada sadece kadın diye Seda ve Merve, Aleyna diye bağırması gerekiyor veya Damla'yı bile dahil etmezdim. Hani çok destek oluyor olmalılar gibi izlemedim. Burada bir konu varsa bu konu Yunus Emre, Ogeday, Atakan falan değil arkadaşlar. Nefise, Nagihan, Ve Aleyna üçlüsünün bir gecede çatırdamış olması. Benim için konu budur. Çok açık konuşacağım. Çok üzgünüm. Haklı çıktığım için üzgünüm. Çok fazla mesaj almıştım geçen hafta. Kadın dayanışmasını destekle, işte Hanzade senin buna destek oluyor olman lazım. Kadınlar dayanıştı, işte onlar <clears throat> birbirlerinin gerçek yüzünü gördüler. Birbirlerini sevdiler. Niye bu kadar kadınların dayanışmasını başka şeyler arıyorsun altında diye aldığım bütün mesajlara tek bir cevabım. Buyurun kadın dayanışması. Şimdi ben şöyle bir açıklama yapmıştım geçen hafta. Belli çıkarlar üzerine kurulan dayanışmalarda ilk çıkar çatışmasında sallanacakları aşikardır. Yani ortak çıkarla daha doğrusu ortak çıkar üzerine kurulan bir dayanışma, dayanışma değildir arkadaşlar, hikayedir demiştim. İlk çıkar çatışmasında da yıkılırlar demiştim. Patır kütür yıkıldılar. Yani şimdi burada Atakan değil bence konu. Orada çünkü takım yok artık. 3 günlük takımlar bunlar. Atakan'ın hatası mavi takım için forma giyerken ve mavi takım adına bir dokunulmazlık oynanırken bencilce davranıp Aleyna'yı potaya sokmasıydı. En büyük hatası buydu. O anda da o hata orada kaldı. Bugün düelloda bir takım yok. Mavi ya da kırmızı takım var mı sizce? Zaten takım dokunulmazlıkları oynamışsınız. Düelloya gelinmiş, herkes bireysel. Renksizler şu an bu gece burada. Yarın zaten yeni takım kurulacak. Bitmiş yani, ne mavi takım var ne kırmızı takım var. Rakip takımmış, mavi takımmış diye bir şey asla yok. Dolayısıyla Nagihan Aleyna'yı destekleyebilir. Atakan Aleyna'yı desteklemeyebilir ki Atakan burada Aleyna'nın neden kalmamasını istediğini açıklıyor. Artı sonrasında Aleyna ile ilgili atışlar, yani bench'te hiç destek olmadı diyemem. Dün gece arkadaşlar iki kişinin ağzından kelime çıkmadı. Bak Seda'dan çıktı. Damla zaten Aleyna ile yürüdü. Seda da Aleyna ile konuştu. Aynı takımda oldukları için olabilir. Konuşmasa yargılar mıydım, eleştirir miydim? Hayır. Çünkü Aleyna ile bir birlik yok zaten. Merve için de aynı şey. Takımında istemedi zaten Aleyna'yı. Şimdi gidip de orada yalandan kadınsın diye böyle sahte sahte bir destek hiç beklemezdim. İki kişinin ağzını bıçak açmadı dün gece ve Nefise'de yenecek tırnak kalmadı. Nefise ve Nagihan. %100 eleştirin bunlara. Hiç kadınlar olarak genellemeyelim. Seda'nın bir desteğini göstermesi gerekmezdi. <coughs> Merve'nin de asla gerekmezdi. Orada biz birliğiz deyip bir adamın yani karakterinden tut geçmişine, cehaletine laf etmedikleri laf kalmamak adına bir kurulan grubun bir ortak payda da birleşen bir üçlünün bize kendini <clears throat> ben ön yargılıymışım Aleyna'ya gibi saçma altı boş cümlelerle Aleyna'yı sevdiğine, birlik olduğuna inandıran bir üç kadının, yani iki kadının Aleyna oynayan olduğu için yalanlarının ortaya çıkışıdır dün akşam. Neden? Çünkü Hiçbiri, bak Aleyna adada kalan son seni elerse ego kıracak isimdi bence onların gözünde. Çünkü şöyle düşün, buradan adada kalanları sayalım. Sercan düellolar kralıydı. Sercan'a elenmek bir hikayenin bir parçası olabilirdi. Ogeday, Hilmi Cem, Nagihan, Nefise, Batuhan, Seda, bu isimler hep şampiyon ya da finalist vesaire, performansları çok iyi, hep listenin başı. Bir isim kaldı ki adada, ki çok da tehlikeli olduğunu dün akşam gösterdi. Aleyna Kalaycıoğlu yarın bir gün gelir de seni elerse rezil olursun. Nagihan da rezil olur kendince. Bence olur. Hissiyatı bu olacak. Atakan da rezil olur. Merve de rezil olur. Nefise de rezil olur. Onlar istediler ki Aleyna gitsin de bize artık egomuzu kıracak bir isim kalmasın bu adada. Ama kaldı. Çok da güzel kaldı. Atakan da mücadelesine bakın 5-0 yenildi ama kadın yarıştı yani. Son labuta kaldığı oldu vesaire. Kendini belki biraz daha yoracak olsa, belki atış hakkını seçmiş olsa ya da belki son ölüm kalım meselesi olsa 5-0 değil belki 5-3 biterdi. Şimdi Atakan elimizde bir şampiyon ve bu senenin de belki şampiyonluk adayı. Diğeri de Aleyna. Ne zaman elendi diye beklenen bir kadın, belki aylardır düellolara giren çıkan. Şimdi bu kadın bu adamla mücadele edebiliyorsa yarın bir gün gelip seni eleyebilir. Sevgili kadın arkadaşları, kadın dayanışması grubu. Dolayısıyla dün gösterdiler. Beni bir kez daha bu konuyla ilgili haklı çıkardılar. Bir gün çok görmek isterim gerçek bir kadın dayanışması. O zaman da gerçekten ayakta da alkışlarım. Ama böyle yalandan hikayelerle en azından bir kadın olarak beni kandıramadıkları için ve haklı çıktığım için üzgünüm. Aleyna'yı tebrik ediyorum. Yani ne derler, anının ak sütü gibi helal olsun galibiyeti. Ama ah Aleyna, keşke sen de baştan yani o dayanışmayı dayanışma gibi zannetmeseydin. Çünkü şimdi tanıtımda izlediğim zaman sanki Aleyna şaşırmış gibi de bir yandan. Ama onun da şaşırdığını açıkçası çok sanmıyorum yani. Dolayısıyla bundan sonra herkes kendi yüzünü umarım maviden kırmızıdan bağımsız göstermeye devam eder. Çünkü artık herkes bireysel ve oyun anı, dokunulmazlık oyunu anı haricinde bir forma rengi olduğunu düşünmüyorum.